Oyunların hikayesini anlatmış olduğumuz Oyun Hikayeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. GTA San Andreas serimize 20. videoyla devam ediyoruz. Bu bölümde mutlaka ama mutlaka çelik yeleğiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çatışmaya gireceğiz.
Hey!
Çelik yeleğimizi karakoldan temin edebiliyorduk. Bu salatayı almayalım şimdi. Ve yolu kısaltıyorum arkadaşlar. O kısmı atlıyorum. Vasilov. Buluşmaya geliyoruz. Restoranta.
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch.
Yalnız şunun sesini kim seslendirdiyse gerçekten çok iğrelti değil mi ya?
Hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get heard.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Saat 20 ile 6 arasında diyor. Biz de bu süreci yerlerde geçireceğiz arkadaşlar. Saat stil yap diyor. Hemen sol tarafımızda berber var. Oraya gidiyoruz. Saat şu an henüz 14.
Let Epsilon tame your thermicals.
Bu araları keseceğim. Video yaparken, editlerken keseceğim arkadaşlar bunları. Berberden ve spor salonuna geliyoruz. Önce biraz koşuyoruz. Ardından biraz dumbbell. Bunları epey bir kaldırıyorum arkadaşlar da. O araları da kesiyorum. Kısa kısa şu anda saati doldurmak için vakit geçiriyoruz. Hem de biraz spor yapıyoruz. Ardından biraz da bisiklet binelim.
Yo, you want to learn some new moves?
Saat 20 oldu ama biraz da adam Bunu da dövdükten sonra artık partiye katılmak için saatimiz geldi.
Yeah. It's your man OG Loc in the house, baby. And I'm gonna drop it down for all my real gangster niggas, all my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man CJ right there.
Gerçekten çok itici bir sesi var ya.
CJ, I want all.
Thought the motherfucking mic was broke.
Yeah. Let me hear you say,
Hey, what's up, homie?
What's up, Ryder?
G, all the homies in the back, man, away from this whack music.
hey, what's up, baby? It's Loc, baby.
Man, I feel you.
It's Loc, it's Loc, no joke, no joke.
Come on.
I'm the man in the place. Punch you in the face, a gun in my waist. It's Loc, baby.
Damn, man, his lyrics is horrible.
That dude needs some work, man.
Hells yeah.
What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Let's stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, CJ, strap up. It's Grove Street. Shit, I go round up some homies.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Ve karşı mahallenin çocukları bizim mahalleyi basmaya geliyorlar.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Burada mümkün mertebe eğilerek hareket edin arkadaşlar. Eğilerek sağ sol yapın, olduğunuz yerde fazla kalmayın. Olduğunuz yerde fazla kalırsanız hedef haline geliyorsunuz. Çünkü hepsi size ateş ediyor. Son iki kişi kaldığında hep bana bırakıyorlar bakın.
Hey, look up. More of them on the bridge.
İzleyin, devamını göreceksiniz.
Can I have this? Yeah, it's heat.
Son iki kaldığında resmen ateş etmeyi kesiyorlar yani.
Carl, cover the alleyway.
Oh, you're too kind.
Behind us, CJ, behind us.
Now you better shut up.
İki kişi kaldı, yine bana bıraktılar. La gidin vursanıza şunları.
You want me to shoot you as well?
Ve bir görevin daha sonuna geliyoruz
Grove Biscayne?
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Kanalımıza abone olup bizlere yorum yapmayı ihmal
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
etmeyin. Hoşça kalın.
Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started.